Ağırlık yüz elli kilo. Bu arada iki yüz elli C C sınıfı scooterlar için, e, fena bir ağırlık değil gerçekten. yüz altmış, yüz yetmiş hatta yüz seksen kilolara çıkabiliyor bu sınıftaki diğer scooterlar. Benzin deposu. Benzinimizi buradan koyuyoruz. Depo dokuz litre. Bunun iki litresi rezerv. Yani iki litre benzininiz kaldığı zaman burada uyarı ışığınız yanıyor. Rezerviniz iki litre. Önde dijital ve analog karışımı kolay okunabilir bir kadran. Her ne kadar sürücüler için fazla önemli gözükmese de çevre için çok önemli olan iki bin altı yılından beri geçerli olan Euro üç emisyon standartlarına uygun ilk iki yüz elli C C'lik scooter. Bu arada selenin altı iki tane yarı açık kaskı alabilecek genişlikte. İki yarı açık yerine iki tane full kask girse gerçekten süper olurmuş. Ayrıca hemen burada ön tarafta gözlüğünüz olsun, cep telefonunuz olsun, elinizin altında ihtiyaç duyabileceğiniz birçok şeyi koyabileceğiniz ufak bir kompartmanda var. Bu kadar veri yeter diyorum. Sıra şimdi bu motosikletin yolda bize neler verdiğini görmekte. Scooter piyasası biz sürücüleri birçok marka ve modelle şımartırken Vespa G T S görünüşü, manevra kabiliyeti, gücü ve teknolojisiyle öne çıkmaya çalışıyor. iki yüz elli C C'lik yirmi iki beygirlik yeni jenerasyon motor, gaz kolunu kopartmanıza gerek kalmadan en ufak bilek hareketlerine hemen cevap veriyor. Scooter almayı düşünüp gücünün yetersiz kalmasından endişe ediyorsanız G T S iki yüz elli sizi haksız çıkaracak güce sahip. Bu yeterli güce bir de iyi manevra kabiliyeti ekleyelim. Ortaya kullanımı motosiklet gibi olan bir scooter çıkıyor.